Kimi şeker, kimi kadayıf, kimi ise tatlı malzemelerini almak için Kapalı Çarşı'nın yolunu tuttu.
Bayram alışverişine.
Evet. Dün de böyle Bitmiyor canım.
Bitmiyor. Neler aldık peki?
Vallahi şekeridir, kolonyasıdır, çikolatasıdır.
Evet.
İşte böyle bir şeyler alınıyor.
Ne kadar harcadık bir bayram alışverişine?
Vallahi inan ki beyim harcadı, yani çok gitti.
Mesela çok.
10-15 milyar gitti.
Öyle mi? 15 bin lira.
He vallahi daha çok gitti.
Peki kaç kişilik bir aile bu kadar bütçe?
Biz 3 kişi.
3 kişisiniz.
He, ama dışarıda gelen çocuklarımız var, misafirlerimiz var.
İyi gidiyor.
Neler aldık peki?
Vallahi bir şey almadık. Dibek havası aldık.
Evet.
Diğer malzemeleri almışık.
Peki ne kadar harcadık bir bayram alışverişine?
Bayram alışverişine. Vallahi bilmiyorum ki.
Ortalama bir hesap.
5000.
Bayram alışverişi Elazığ'ımızın vazgeçilmezi olan Kapalı Çarşımızda devam ediyor. Gördüğünüz gibi bayağı bir kalabalık var. Herkes gibi bizler de Kurban Bayramı'nın hazırlığını yapıyoruz. Gerekli malzemelerimizi alıyoruz. Genel itibariyle eski kültürümüzün o eski ambiyansını vermese de güzel geçiyor.
Türkiye'nin yöresel ürün çeşitliliği bakımından zengin iller arasında yer alan 92 yıllık Kapalı Çarşı'da Kurban Bayramı öncesi tezgahlar ürünlerle dolup taştı.
Fiyatlar normal. Bugünkü şartlara göre normal.
Evet. Ne kadar ayırıyorsunuz bir bayram alışverişine?
10 bin lira.
Peki her şeyi alabiliyor musunuz 10 bin lirayla?
Elimizden geldiği kadar alabiliyoruz.
Başladı mı bayram alışverişi?
Evet.
Neler aldık peki?
Neler aldım? Biraz peynirle baharat aldım.
Şeker, kolonya falan onları tamamladık.
Onları almıştım, evet.
Fiyatlar nasıl?
İyi işte. Pahalı ama ne yapacağız?
Yeni alışverişe başlayayım.
Fiyatlar nasıl peki?
İyi değil fiyatlar, çok pahalı her şey.
Senin nasıl gidiyor peki alışveriş?
Çok iyi.
Öyle mi? Bayrama hazır mısın?
Evet.
Ne aldın peki bayrama hazırlık olarak?
Tatlı aldık.
Başka?
Şeker aldık.
Bayramlık aldın mı?
Yok.
Henüz almadın.
Bayramlıklarım var.
Her şeyde olduk böyle. İyi gidiyor.
İyi maşallah. Fiyatlar nasıl peki?
Fiyatlar da iyidir.
Bütçe ne kadardı bayram alışverişine? Ne kadar harcadın?
Şimdi tabii diğer bayramlara göre farklı. Ama şu anda iyi gidiyor.
Ne kadar harcadınız? Bir bayram alışverişine ne kadar?
5 milyar harcadık.
Vallahi biz satıştan memnunuz. Vatandaş da bizden memnun olmuş. Selam mutlu biz de. Zaten bu bayram geçen bayramın hemen hemen aynı ürünler aynı fiyata satılıyor.
Tabii ki gün geçtikçe bayramlarda daha da böyle bir azalma, yoğunluğun daha azalması meydana geliyor. İşte biz bu sene kurbetçilerin de katkısıyla daha da böyle olumlu bir hava bekliyorduk. Maalesef bu havayı yakalayamadık. Yine de esnaflar olarak çok iyiyiz.
Ya vallahi bayram alışverişi gördüğünüz gibi yoğun bir şekilde insanlar gurbetten gelmiş. Gerçekten heyecan dolu. Ama eski bayramlar var mı derseniz kısmen var ama tabii bu dönemlerde biliyorsunuz Gazze'de olanlar, Gazze'de yaşananlar, Doğu Türkistan keza aynı. Yani buruk geçiyor. Oradaki insanlarımız içecek su bulamazken görüyorsunuz ülkemizde bolluk, bereketlik var. İnsanlarımızın bu konu hakkında gerçekten şükür etmesi lazım, hamd etmesi lazım.
Eski canlılık tam olarak yok ama yine de iyidir. Güzel bir şeyler var. Satışlarımız iyi az çok. Normal eskiye göre biraz düşükler var tabii ki illaki. Fiyatlardan dolayı olabilir.
Vatandaş sadece geziyor, alışveriş yapamıyor. He, ürünler biraz pahalı. Bize göre burada ucuz da genelde milletin maddi durumu iyi değil. Alışveriş yapamıyor. Sadece geziyorlar yani. Şu anda kimsenin elinde dikkat edin poşet yok. Gerçi vatandaş da bu sene yok. Herkes olanlar da tatile gitti.
Kadayıfın kilosu bu yıl 100 lira.
Kadayıflar Elazığ'da bayramın olmazsa olmazı. Fiyatlarımız geçen sene Ramazan'a göre aynı fiyatlarımız. Kilosu 100 lira. Allah'a şükür bayram dolayısıyla son bir haftadır yoğunluğumuz var. İyi yani şu anda işlerimizden memnunuz yani güzel şu anda.
Peki hafta içi mi daha çok yoğunluk vardı? Bugün mü yoğunluk var?
Valla salı gününden itibaren yoğunluk başlamış. Tabi bugün Arefe, dün olsun yani yoğunluğumuz var. Yani şükür yani çok şükür halkımız Elazığ halkı kadayıfa rağbet ediyor.
Tatlı malzemeleri arasından olmazsa olmazı ceviz ise 220 lira kilogram fiyatıyla tezgahlardaki yerini aldı.
Tam nişasta satılıyor da mesela cevizi mesela düşük kaliteli diyelim veyahut da kırık olan cevizler satılıyor. Yani adam böyle birinci sınıf bir ceviz alıp da evine götüremiyor.
Ne kadar fiyatları peki? Tatlı.
Mesela 220 ile 300 lira arasında değişiyor cevizlerimiz.
Her bayram olduğu gibi bu bayramda alışverişte tercih edilen nokta tarihi yer Kapalı Çarşı olsa da esnaf satışlardan memnun değil.
Valla iki bayramdır biraz piyasa durgun. Ben de esnafım, kendim toptancıyım. Geçen bayram da durgundu da bu bayram da durgun. Öyle eski canlılık yok yani ticarette. Bu biraz da piyasanın ekonomik durumlarından kaynaklanıyor. Malum işte emeklilerin 10 milyar maaş almaları piyasada biraz sıkıntı oluşturuyor. İnsanlarda alım gücü düşük yani. Gördüğüm bu benim.
Vallahi fazla yoğunluğumuz yok. Bu bayram ne hikmetse hiç böyle bir kalabalığımız olmadı fazla. Ama yani onda insanların herhalde bu emeklerin maaş durumu falan söz konusu. Onlar verilmediği için çok fazla bir yoğunluğumuz yok. Sakin geçiyor bayram. Evet yani.
Kadayıfa çok fazla talep yok mu?
Yani kadayıfa talep olsa da yani zaten biz şu anda kilogramını 100 TL'ye veriyoruz. Şu andaki piyasadaki en uygun tatlı bu. Yani kendi evinde yaptıkları için ama yani yine de rağbet görmüyor.
Bu yıldır yıllara göre yoğunluk yok yani. Yoğunluk çok düştü. Yoğunluğun olmamasının en büyük etkeni Malum her şeyin pahalı olması. Bu doldurduğumuz ceviz için şu an kilosu en düşüğü kırık cevizler 200 lira. 300 lira, 350 lira şeklinde fiyatlar değişiyor. Kurban Bayramı olmasından dolayı şeker oranında da düşüş var. Yani kapalı çarşı canlılığını eski yıllara göre şu an kendini gösteremiyor.
Bayram alışverişini daha önce yapmıştım.
Öyle mi?
Evet.
Bugün ne alıyoruz peki?
Bugün yetmez diye domates, nişasta falan vesaire bir şeyler alacağım.
Evet.
De,
Peki fiyatlar nasıl?
fiyatlar bayram az olduğu için biraz bindirmişler.
Hiçbir şey alınmıyor.
Öyle mi?
Çok pahalı, çok. Aşırı.
Bayram alışverişine ne kadar gidiyor harcamada?
Daha yapmamışız.
Öyle mi? Bugün yapacaksınız.
Hı? Evet.
Neler alacaksınız peki?
Vallahi üst baş alacağız. Bayram alışverişi yap.
Şekeri, kolonyası, tatlısı.
Evet.
Bayram alışverişinin miktarı ihtiyaca göre değişse de bir bayram alışverişi en az 1000 liraya mal oluyor.
Ya işte şekeriyle, kolonyasıyla falan tatlısıyla tutsan az önce mesela baktım baklava fiyatlarına baktım. Yani o da vasatın altındaki bir fiyat 150 lira kilosunu veriyor. Yani şimdi 2 kilo baklava alsa adam 300 lira. Şekeriyle mekeriyle yani aşağı yukarı kolonyasıyla falan 1-1,5 civarı sadece ufak tefek alışveriş. Daha şeyi söylemiyorum yani üst baş, giyim, kılık, kıyafet söylemiyorum yani.
Ben buralıyım da dışarıda oturuyorum. Ankara'da oturuyorum şu anda. Evet, evet.
Peki nasıl buldunuz kapalı çarşı?
Güzel, fena değil.
Güzel mi?
Gayet güzel. Ne?
Ürünler nasıl, fiyatlar nasıl?
Vallahi bir şey aldığımı yok ki bileyim fiyatların ne olduğunu.
Sadece bir geziyor musun?
Evet, şu anda gelip bir işim var. Sonra gelip alışveriş yapacağım. Neresi bu?
Ne kadar gidiyor bayram alışverişine ortalama?
Vallahi şöyle şöyle artık Alman'a bağlı bir şey. Alman'a bağlı.
Ortalama bir hesap çıkarırsanız.
Vallahi 5'ten aşağı olmaz.
Yani şimdi kurban kesiyoruz. Kurbanın ayrı bir maddi külfeti var. Hazırlıklarımızın ayrı bir külfeti var. Kendi çapımızda bir şeyler harcıyoruz.
Biz de akşamdan hallettik.
Evet.
Bir ufak değişim işi vardı, onun için geldik.
Fiyatlar nasıl peki?
Fiyatlar bilindiği gibi. Çok yüksek değil, çok düşük de değil ama enflasyon nedeniyle normalin üstünde diyelim.
Bayram alışverişine ne kadar harcadınız?
Ben burada değildim, Malatya'dan geldim. Sadece dün akşam çıktım, 1000 lira harcadım. <laughs> Bir saatte.
Genel olarak ne kadar gidiyor ortalama hesap?
Yani bence bir ev için herhalde 3-5 bin lira gidiyordur.